Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle sekizinci sınıf Fen Bilimleri S D R Dikey Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizi işleyeceğiz. İklim soruları ve cevapları. Soru: Peki iklim nedir? Hava olayları ve iklim aynı kavramlar mıdır? Cevap: Hava olaylarının belli bir bölgede var olan etkilerinin ortalamasına dayanan duruma iklim denir. Hava olayları ve iklim aynı kavramlar değildir. Hava olayları günlük olarak bir bölgede gerçekleşen olayları konu alırken iklim bir bölgede yıllık olarak yaşanan hava olaylarının ortalamasına dayanan uzun süreçli bir durumdur. Küresel iklim değişikliğinin önlenmesi amacıyla pek çok ülke çevreye son derece zararlı olan kömür gibi fosil yakıt kullanımını azaltmaya çalışmaktadır. Pek çok ülke bu alanda önlemler alırken acaba siz? Soru: Bireysel olarak sera gazlarının salımını önlemek amacıyla neler yapabilirsiniz? Bu konuda bir araştırma yaparak sunum hazırlayınız. Sunumunuzu sınıftaki arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Bireysel olarak sera gazlarının salımını önlemek amacıyla ilk olarak çevremizde var olan insanların eğitilmesi gerekmektedir. Çevremizde var olan fabrikaların bacalarından çıkan gazların gözlenmesi gerekmektedir. Kömür gibi yakıtlar yerine ailemizi doğal gaz gibi temiz enerjiye sevk etmemiz gerekmektedir. Kendimizi değerlendirelim. bir iki. bir. Aşağıda iklim ve hava olaylarına ait özellikler karışık olarak verilmiştir. İklime ait özelliklerin harflerini iklim kutusundaki verilen bölümlere, hava olaylarına ait özelliklerin harflerini hava olayları kutusundaki verilen bölümlere yazınız. A. İlgili bilim dalı klimatolojidir. B. Belirli ve dar bir bölgede etkilidir. C. Tahmini sonuçlardır. C. İlgili bilim insanı klimatologtur. D. Kesin sonuçlardır. E. Bilim dalı meteorolojidir. F. En az otuz beş kırk yıllık ortalama verilerdir. G. Geniş bir alanda etkilidir. iki. Aşağıda verilen kavramlardan anlamlı cümleler kurunuz. Kurduğunuz cümleleri aşağıdaki alana yazınız. bir. Hava olaylarını incelemek için klimatoloji olmaya karar verdim. iki. Bugün hava tahmininde sel uyarısı yapıldı. üç. Meteorologlara göre ülkemiz sıcak hava basıncına maruz kalacak. dört. İklimle ilgili incelemelerde bulunanlara klimatolog adı verilir. beş. Meteorolojiden gelen tahminlere göre yarın sağanak yağış var. altı. Gün geçtikçe sera gazları buzulların yok olmasına neden oluyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.